Herkese merhaba, ben Gültekin Öğretmen. İngilizce defterinize hoş geldiniz. Bugün yeni konumuz Frequency Adverbs, aslında geçen haftanın konusu Simple Present Tense konumuzun devamıdır. Bir nevi sıklık zarfları genellikle demeyeyim çoğu zaman Simple Present Tense yani geniş zamanla kullanılır. Öncelikle sırayla bakalım nedir Frequency Adverbs? Belli başlı zaman zarflarımız vardır. Sıklık zarfları olayların ne zaman olduğunu gösterir. Aynı zamanda olayların hangi sıklıkla olduğunu da gösterir. Olayların ne zaman olduğunu söylüyorsak biz buna belirli zaman zarfları deriz. Genellikle cümlenin başında ve sonunda olurlar. Ama sıklık zarfları dediğimiz şey ise bir olayın hangi sıklıkla gerçekleştiğini bize gösterirler. Baktığımızda sıklık zarflarımızın tamamı burada şu an yazmıyor ama iki üç tane daha eklememiz gerekiyor. En çok kullanılanlar bunlar olduğu için bunları şu an bilmeniz yeterlidir. Always, bir işi biz her zaman yapıyorsak ya da daima yapıyorsak always deriz. Ve biz buna yüzde yüz ihtimal diyebiliriz. Usually, genellikle bir işi genellikle yapıyorsanız yüzde seksen civarı yapıyorsunuz demektir. Often, sık sık bir işi yapıyorsanız yüzde altmış civarı bir ihtimaliniz vardır. Sometimes ise yüzde kırk, yüzde elli civarında bir işi yaparsınız. Ama never, asla diyorsanız bir işi hiçbir şekilde yapmazsınız. Yanına koymuş olduğum artının mantığı şudur. Never anlam olarak olumsuzluk belirtir ama cümle yapısı mutlaka pozitif yani olumlu cümle olmak zorundadır. Yani I don't often ya da she doesn't often gibi bir ifade kullanamıyoruz. Sıklık zarflarının yapılarına ve nerede kullanıldığına dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle biz cümleyi ikiye ayıralım. Birincisi fiil cümlesi, diğeri isim cümlesi. Fiil cümlesi adı üstünde içinde fiilden oluşan bir cümledir. Ama isim cümlesi am is are, was were ya da have ya da has been'den oluşuyor. Fiil cümlesine baktığımızda sıklık zarflarımız always burada fiilden hemen önce gelmiş. Geniş zamanda konumuzu hatırlayalım. Öznemiz he, she, it'ten birisi olması durumunda fiilimize s takısı geliyordu. Sadece olumlu cümlelerde bu kural geçerliydi. Baktığımızda öznemiz they olduğu için fiile s takısı gelmemiş. Ve kullanım yeri neredeymiş? Fiilden hemen öncedir sıklık zarfı kullanımları. Am is are yani to be yani isim cümlesine baktığımızda ise önce öznemiz, sonra am is are, sonra sıklık zarfımız hemen geliyor. O asla toplantıya geç kalmaz. Ya da they're often tired in the evening. Onlar akşamları sık sık yorgundur gibi bir ifademiz var.
Belli zaman zarfları ise olayların gerçekleştiği zamanı bize bildirir. Bu şimdi olabilir. Bu bugün olabilir. Dün olabilir. Yarın, geçen hafta, gelecek ay gibi ifadeler de olabilir. Now, şimdi. Today, bugün. Yesterday, dün. Tomorrow, yarın. Gördüğünüz gibi last ile başlayıp next ile başlayanların sondaki ifadelerini değiştirebiliyoruz. Last week, last year, last Sunday, last Monday gibi ifadeler ya da next Monday, next year gibi ifadeler kesinlikle doğru kullanımdır. Sadece next'in anlamı gelecek, last'ın anlamı ise geçen olduğunu bilmemiz gerekiyor. Peki bu zaman zarfları, sıklık zarfı demiyorum. Bu zaman zarfları nerede kullanılır? Cümle başında ya da sonunda. Ama cümle başında kullanıyorsanız gördüğünüz gibi burada bir virgül var. Siz de virgül koyacaksınız. Yesterday, virgül, I visited my aunt. Dün ne yaptım? Teyzemi ziyaret ettim. Ya da I'll meet you next week. Gelecek hafta seninle buluşacağım. Bazı durumlarda ise fiillerden önce. Mesela bir present perfect tense'te ya da simple past tense'te ki burada simple past tense cümlemiz var. He already finished. Bitirdi. Neyi bitirdi? İşini. Ne zaman? Bugün. Already ise zaten anlamındadır. Önceden anlamındadır. O bugün zaten işini bitirdi gibilerinden bir ifade kullanabiliyoruz. Bakalım şimdi quizimize. I brush my teeth in the morning. Sabahları dişlerimi fırçalarım. Bazen, daima, sık, asla. Bazen fırçalarım ya da daima fırçalarım. Biz de burada always doğru seçenek. Daima. Çünkü her sabah fırçalıyorum anlamında. She goes to gym. Usually neydi? Genellikle. Sometimes neydi? Bazen. Never, hiç. Usually diyorsak bir işi yüzde seksen yapıyorduk hatırlarsanız. Ama kalkıp da hayatınızın yüzde seksenini de spora ayıramazsınız. O yüzden burada sometimes daha doğru bir cevap olur. Cevabımız B. He skips breakfast. O kahvaltı atlar. Yani öğün atlar. Öğün atlamaz diyeceğiz. Hiç öğün atlamaz diyorsak he never skips breakfast. Gördüğünüz gibi never yapı olarak olumlu cümlede ama anlamı olumsuz oldu. Yani o asla kahvaltı atlamaz. Mezmaz bizim olumsuzluk ekimiz biliyorsunuz. O yüzden cümle yapısı olumlu, anlamı olumsuz oldu. Şimdi buraya bakalım. I visited my grandparents. Büyük anne ve babamı ziyaret ettim. Ne zaman? Before today. Before önce demek. Today bugün demek. Bugünden önceki gün hangisidir? Dündür. O yüzden yesterday doğru cevap.
She will go to the zoo after today. Bakın today bugün, after sonra. Bugünden sonra diyorsa e, bugün yarındır. Geriye zaten tomorrow C olur. We had a math test. Bizim bir matematik testimiz vardı geçen hafta, değil mi? Geçmişe ait bir ifade. Next gelecek. Elendi. Today bugün olmaz. Last week geçen hafta daha doğru olur. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi frequency adverbs bir nevi geniş zamanın bir alt konusudur. O yüzden sıklıkla yaptığımız olayları biz zaten geniş zamanla anlattığımız için yine geniş zaman içerisinde bunu değerlendirebilirsiniz. Dersimiz bu kadar. Sormak istedikleriniz varsa mutlaka yorumlara yazabilirsiniz. Daha doğrusu cevaplarsam ve sizden soru cevap şeklinde devam edersem sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, dersimizi YouTube'da beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Devam için bu benim için gerçekten önemli. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.